Abla, bu kutuda ne var?
Aldığın yere geri koy onu Ziya.
Gazoz kapağı mı biriktiriyorsun?
Ziya lütfen.
Tamam kızma, ver koyayım yerine.
Çekil. Raf ömrünü doldurdu bunlar. İmha etmek lazım.
Bisiklet zili değil mi o ya?
Ramazan'ın bisikletinin zili.
Sen çocukluğunuzdan beri saklıyor musun bunları? Yani abla seninki de.
Keriz aşkı değil mi? Eğer bir gün aşka düşersen unutma. Kesintisiz güç kaynağı değilse yaramaz oğlum. Bırak. Peşinden gitme. Mutedil dalgantılı bir halse pek güzel. Her istediğinde yanındaysa ve sadece sana aitse... aşk o zaman aşk. Böyle kutulara koyma. Emi oğlum.
Bir zalıma yar dedim de cayamadım. Gönlüm düştü bir zalıma. Nalan! Yar dedim de cayamadım. Yazık vazgeç şu halıma, dediler de cayamadım. Yazık vazgeç şu halıma, dediler de cayamadım. Uçar gider daldan dala, Nalan! Nalan! Seni aldan. Yazık yandan dile dile, dediler de cayamadım. Olsun benden beter diye ah etme. Kim çarptı? Kim çarptı?
Nalan dayan Nalan. Gel gel. Nalan dayan. Nalan. Ölme Nalan. Buradayım Nalan. Ramazan.
Nerede Ramazan abi? Ya ablamı görmek istiyorum ben. Nerede?
Röntgeni çekildi. Şimdi çıkarırlar. Durumu iyi, hiç merak etme sen.
Ya omurgasında bir şey varmış demişler. Ya lütfen ne olur söyle bileyim bak çok korkuyorum ya.
Ziya, korkmayacaksın. Gözünü açarsa seni böyle mi görecek? Kendini bırakıp sana mı üzülsün? Güçlü olacaksın Ziya.
Neden abi neden? Neden ablamı buldu bu bela? Hiç inanasım gelmiyor bir türlü.
Sakin ol. Sakin ol.
Geldin mi Ziya? Ben de sana bakıyordum.
Geldim abi geldim. Buralara gelmek de varmış.
Öyle deme oğlum. Çok şükür iyi ablan. Nalan?
Abla! Abla!
Doktor bey.
Abla ne oldu?
Nereye? Ne oldu şimdi?
Lütfen müsaade edin.
Yoğun bakıma gidiyoruz. Hastayı yoğun bakıma alıyoruz. İzin verin lütfen. Açılın.
Açılın, müsaade edin.
Abla! Ramazan abi ablam çok kötü.
Kötü değil Ziya. Bir şey bilsek neden saklayalım senden?
Kendinde değil baksana. Nefes bile alamıyor. Ziyafet var oğlum uykuluk yemeğe gidiyorum dedi bana. Hazırlanıyordu. Sürekli de soruyordu bana güzel olmuş muyum diye. Sen hep güzelsin ablam dedim. Güldü. Hani onun böyle yarım ağız buruk bir gülümsemesi vardır ya. Öyle güldü bana. Gülünce çok güzel olur ablam değil mi?
Nalan'ın her hali güzeldir Ziya.
Ama şimdi gözünü bile açamıyor. <laughs> Ablama bir şey olmasın. Lütfen olmasın.
Ziya oğlum kendine gel. Bir şey olduğu yok ablana.
İnsanlar ölür gider Ramazan abi. Benim annemle babam da öldü gitti. Ama ablam şimdi ölmemeli anlıyor musun? Şimdi değil. Yoksa gözü açık gidecek. Çok mutsuz gidecek abi, çok mutsuz. Ablam hep yüzünde gülümsedi. Ağız dolusu kahkaha atmadan ölemez.
Yavaş be Adil. Boğulup gideceksin. Bir de seninle uğraşmayalım.
Buradan bir şeyler alırız abi, gel. Tamam.
Ziya'yı gaza getireceğiz diye yiyoruz herhalde. Belki beni görür de iştahı açılır.
Nalan Denizci'nin yakınları siz misiniz?
Ben kardeşiyim, ne oldu?
Korkulacak bir şey yok. Ancak hala iç kanama tehlikesi var.
Acil bir ameliyata karşı kana ihtiyacımız var.
Ya benden alın ne kadar lazımsa.
Eğer kanın uyuyorsa alırız. Ama sadece bir ünite. 4 ünite daha olsun elimizde. BRH negatif.
Var mı B negatif? Ne yapacağız?
Zor bulunan bir kan grubu. Bizde de sadece bir ünite kalmış.
Vallahi ben bilmiyorum hangi gruptan olduğumu. Ama uyusun. Kaç kilo lazımsa vereyim.
Gel de hemen test yapalım. Sen de gel.
Tamam.
Abla. İğneyle mi alıyorsunuz kanı?
Ya yürü lan yürü yürü hadi. Alem bu çocuk ya.
Koçak Gold'un sunduğu Karagümrük yanıyor.
Yalnızlık dediğin azot gazı gibi açıkta kalmaktır koçum. Öyle derdin ablam. Solo bir olaydır yani. Koronun önüne çıkıp aslanlar gibi söylersin kendi şarkını. Ama öğrendim ben. Yalnızlık ablanın yanı başında olmamasıymış. Senden başka hiç kimsem yok benim. Bırakma beni. <laughs> Bir geçse şu 24 saat. Bir çıksak şuradan. Ben sana neler söyleyeceğim. Buradan çıkınca çok işim var zaten benim. Sana çarpanı bulup feleğini şaşırtacağım.
Çay da iç arada. Boğazında kalmasın.
Rahat bıraksana oğlum çocuğu. Yiyor ya işte.
Ya ne dedim ben yine şimdi?
Benim kafam basmadı bir türlü Ziya. Nereden çıkarmış Nalan abla bu işi?
Ramazan abi Aslı ablayı istemeye gidince o da buralardan gitmek istedi.
Ama vermemişler ki Aslı ablayı Ramazan abiye. Duysa belki gitmezdi.